Gaybı insanlar bilebilir mi? İnsanlar gelecekten haber verebilir mi? Bu sorunun cevabına hayır diyoruz. Ama depremin kaç şiddetinde nerede olacağını tahmin edenler var, tutturanlar var. Hasta olan bir insanın ömrünün ne kadar kaldığı ile ilgili ay tahmini yapan doktorlar var, tutturanlar var. Hava durumu ile ilgili bir hafta sonraki günün tahminini yapıp tutturanlar var. Bu gelecekten, gaybten haber vermek değil mi? Gayb yalnızca Allah bilir. Bu az önce bahsettiğim örneklerde gayb değil. Hazırsanız başlıyoruz. Gaybı yalnızca Allah bilir. Gayb bilinmeyen demek. Gelecekteki hadiselerin tüm ayrıntısına kadar bilen olan Allah'tır. Ve Allah'ın da bildirdiği kişiler Allah'ın müsaade ettiği miktarınca bilir ve biz insanlara aktarır. Kimler gibi? Peygamberler gibi, evliyalar gibi, alimler gibi. Allah bazı hadiseleri peygamberlerine, bazı hadiseleri bazı evliyalara, bazı alimlere bildirir. Bu zatlar da Allah'ın müsaade ettiği oranda bize gelecekten haberler verirler ve doğru çıktığında bu kişi geleceği bildi, gaybı bildi denilmez. Allah'ın bildirmesiyle Allah'ın müsaade ettiği miktarınca bildi ve bize aktardı denilir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın gaybten haberleri var. Hadisler var. Birazdan okuyacağım. Şok olacaksınız. Zaten Peygamberimizin peygamber olduğunun en büyük delillerinden biri. Bir insan bu şekilde gelecekten bahsedemez. İmkansız böyle bir şeyin olması dediğimiz şeylerin Efendimiz Aleyhisselam'ın gaybten haber vermesiyle ve onlarca yıl, yüzlerce yıl sonra gerçekleştiğini görebiliyoruz. Birazdan okuyacağım. Okuduğumuzda zaten hak peygamber olduğunun ispatını bizzat öğrenmiş olacağız. Çünkü bir insan bu şekilde gaybten bahsedemez. Ama bu gaybten bahsetmek öyle standart şeylerden bahsetmek değil. Okuduğumda zaten hayret içinde bulunacağız. Rabbimiz bazı evliyalara, bazı alimlere de gelecekten haberleri verir. Müsaadesi oranda da o alimler bize bunu aktarır. Ki Bediüzzaman Hazretleri'nin Risale-i Nur eserlerinde yazdıklarına baktığımızda yok ya bu mümkün değil dediğimiz şeylerin zamanla olduğunu görebiliyoruz. Mesela Rusya'ya esir düştüğünde Osmanlı-Rus Savaşı'nda Rusya'ya esir düşüyor. Rusya dinsiz kalamaz, dönüp de Hristiyan olamaz diyor. Ve o dönemde daha Çarlık Rusya var. Bunu dedikten sonra Komünist Rusya meydana geliyor. Şimdi dinsiz kalamaz, dönüp Hristiyan olamaz diyor. İslam'a bir yaklaşım beklersin değil mi? Devam eden yıllarda komünizm yayılıyor tüm dünyaya Rusya'dan. Yani dinsizliğine dinsizliği. Hani olmadı diyorsun ama şimdi baktığımızda bakın aradan onlarca yıl geçmiş. Şimdi İslam dinini resmi ikinci din. Belki ileride ne olur onu bilemeyiz. Daha nitekim bu şekilde çok haberleri var. Osmanlı'nın son dönemlerinde yine üstadı soruyorlar. Dünyanın bu gidişatına nasıl bakıyorsun diye. Üstad diyor ki Osmanlı bir Avrupa devletine hamile, gün gelecek doğuracak. Avrupa'da bir İslam devletine hamile, gün gelecek doğuracak. Ve gerçekten dediği gibi de oluyor. Yani biz merkezi hilafet olan bu topraklarda Avrupa'nın, Batı'nın sefaatini almışız. Bir de Batı'ya baktığımızda, özellikle şu Filistin meselesindeki sahiplenişlerine baktığımızda Bir İslam'ın şahlanışını görebiliyoruz. Şimdi bunlar Allah'ın mübarek zatlara bildirmiş olduğu gaybi haberler. Bir de yine gelecekten bahsedildiği söylenen bazı hadiseler var. Mesela adam nerede deprem olacağını, hangi fay hattında olacağını, o bölgede olacağını, yaklaşık şu oranda büyüklükte olacağını söyleyebiliyor. Veya bir doktora gidiyorsun. Doktor o hasta için diyor ki 3 ile 6 ay arasında yaşar yaşamaz. Gerçekten 3 ile 6 ay arasında vefat ediyor. Veya 3 gün sonranın hava durumunu bakabiliyorsun. 3 gün sonra güneşli diyorlar, güneşli olabiliyor. Şimdi bunlar gayb değil artık. Bunlar bilinmez değil. Bunlar şehadet alemine girmiş. Yani şahit olduğumuz, görebildiğimiz, inceleyebildiğimiz, analiz ettiğimiz alemde oldukları için bu tespiti yapabiliyoruz. Bir doktora hasta bir adamı götürüyorsun. Artık işte hastalığın son evresinde doktor ömür biçiyor. 6 ay anca yaşar diyor. Gerçekten öyle oluyor. Bu gaybten haber vermek değil ki. Testleri var, kan tahlili var, vücudunda yayılmış hastalık, gidişatı görüyor. Onun gibi binlerce, on binlerce hastanın örneklerine bakıyor. Bu artık şehadet aleminde. O doktora sağlıklı bir adam getir. De bakayım ya sen buna 3 ay ömür biçmiştin. Bu adam sapasağlam, hadi buna da ömür biç desen ben ne bileyim diyecek yani. Çünkü o şehadet aleminde değil, hasta değil. Ama o hastalık artık ilerlemiş, belli bir noktaya gelmiş, artık yaşamsal faktörlerini düşürmüş, testler var, elinde bir sürü görüntüler var. Ona göre yorum yapıyor. Veya bir deprem analizinde veya bir hava durumunda artık şehadet aleminde gözlemliyor, analiz ediyor ve diyor ki bu böyle olabilir. Olduğunda da bu gaybten haber verdi denilmez. Allah onu şehadet alemine o bilgiyi koyuyor. İnsan o bilgiyi görüyor ve bu böyleyse ilerleyen zamanda bu olabilir diyor. Bu gaybi haber demek değil. Gaybi haber Allah'ın peygamberine gelecekteki yıllarda bildirmiş olduğu haberler olabiliyor ki Bediüzzaman Hazretleri bununla ilgili 19. mektupta Efendimiz Aleyhisselam'ın gaybten haber verdiği hadiseleri ele alıyor. Bakın bu hadise şu değil. 3 sene sonra dünya daha kötü durumda olacak. 5 sene sonra savaş çıkacak. Bu artık şehadet aleminde görüyorsun, analizini yapıyorsun. Efendimiz Aleyhisselam'ın gelecekten verdiği haberler o dönemde duyduğunda, dinlediğinde yok ya imkansız, böyle bir şey mümkün değil dediğin haberler. İmkansız gibi görünen şeylerin çıkması Efendimiz Aleyhisselam'ın zaman ve mekandan münezzeh olan ezeli bir zatın Allah'tan o haberleri alıp bize aktardığının en büyük zaten delili. Birkaç hadis var. Onları okuyacağım. İsteyen 19. mektubu açıp uzun uzun okuyabilir. Umuru gaybiye dair hadislerin birkaç misalini zikrederiz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam nakli sahih ile ve mütevadir bir derecede bize vasıl olmuş ki minber üstünde cemaat-i sahabe içinde ferman etmiş. Demiş ki Efendimiz Aleyhisselam, şu benim oğlum Hasan Seyit'tir. Allah onun vasıtasıyla Müslüman iki büyük ordusunu barıştıracak. İşte 40 sene sonra İslam'ın en büyük iki ordusu karşı karşıya geldiği vakit Hazreti Hasan radıyallahu anh Hazreti Muaviye radıyallahu anh ile müsalaha edip Ceddi Emcedi'nin mucize-i gaybiyesini tasdik etmiştir. Hem Hazreti Ali radıyallahu anh Hazreti Zübeyir ile seviştiği bir zaman, birbirlerini sevdikleri zaman, dost oldukları zaman Efendimiz demiş ki Hazreti Ali Efendimiz'e, bu sana karşı muharebe edecek fakat haksızdır. Hem Hazreti Ali'ye senin sakalını senin başının kanıyla ıslattıracak bir adamı ihbar etmiş. Hazreti Ali o adamı tanırmış. O da Abdurrahman İbni Mülcemül Harici'dir. Hem Resul-i Ekrem Aleyhisselam Ümmü Seleme'nin daha diğerlerin rivayeti sahih ile haber vermiş ki Hazreti Hüseyin Taf yani Kerbela'da katledilecektir. 50 sene sonra aynı vakayı ciğersuz vuku'a gelip o ihbar gaybiyi tasdik etmiş. Nakli sahih kati ile ashabına haber vermiş ki siz umum düşmanlarınıza galebe edeceksiniz. Bütün düşmanlarınıza galip olacaksınız. Hem Fethi Mekke, hem Fethi Hayber, hem Fethi Şam, hem Fethi Irak, hem Fethi İran, hem Fethi Beytül Makdis'e muvaffak olacaksınız. Hem o zamanın en büyük devletleri olan İran ve Rum padişahlarının hazinelerini beyninizde taksim edeceksiniz. Haber vermiş. Hem tahminim böyle veya zannederim dememiş. Belki görür gibi kati, kesin ihbar etmiş, haber verdiği gibi çıkmış. Allah'tan o bilgiyi alıyor, haber verdiği gibi kesin bir şekilde çıkıyor. Halbuki haber verdiği vakit, yani buraları fethedeceksiniz Efendimizin dediği vakit hicrete mecbur olmuşlar. Sahabeleri az, Medine etrafı ve bütün dünya düşmandı. Bu halde bu haberi veriyor. Hem ferman etmiş ki şarktan garba kadar, doğudan batıya kadar benim ümmetimin eline geçecektir. Hiçbir ümmet o kadar mülk zapt etmemiştir. Haber verdiği gibi çıkmış. Hem nakli sayı ile bir uzak mesafede Şam etrafında Mute Nam mevkiindeki Gazve-i Meşhure'de muharebe eden sahabelerini görür gibi ferman etmiş. Sancağı Zeyd aldı vuruldu. Sonra Cafer aldı vuruldu. Sonra Revaha aldı vuruldu. En son Allah'ın kılıçlarından bir kılıç aldı. Efendimiz Aleyhisselam bir ay uzakta olan savaşı görür gibi anlatıyor. Deyip bir ay bir hadisatı ashabına haber vermiş. 2-3 hafta sonra Yale İbni Münebbi meydan harpten geldi. Bir sahabe o savaştan geri döndü 2-3 hafta sonra. Daha söylemeden Muhbir-i Sadık Efendimiz Aleyhisselam harbin, savaşın tafsilatını beyan etti. Böyle böyle oldu diye anlattı. Yale kasem etti, yemin etti, dediğin gibi aynen oldu dedi. Hem nakli sayı katiyle ferman etmiş. Osman, Hazreti Osman Mushaf okurken şehit edilecek deyip Hazreti Osman halife olacağını ve hali istenileceğini ve mazlum olarak Kur'an okurken katledileceğini haber vermiş. Haber verdiği gibi çıkmış. Hem nakli sayı katiyle ciharı yarı güzinle beraber Uhud veya Hira Dağı'nın başındayken dağ titredi, zelzelendi. Dağ ferman etti ki sakin ol, senin üstünde bir peygamber, bir sıddık ve şehit var deyip Hazreti Ömer ve Osman ve Ali'nin şehit olacaklarını haber vermiş. Haber verdiği gibi çıkmış. Nakli sayı kati ile Hazreti Fatma'ya radıyallahu anh ferman etmiş ki Ali beytimden, ailemden herkesten evvel vefat edip bana iltihak edeceksin diye söylemiş. 6 ay sonra haber verdiği gibi aynen zuhur etmiş. Fatma annemiz vefat etmiş. Hem nakli sahih ile İstanbul fethedilecek. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden ordu ne güzel ordu deyip İstanbul'un İslam eliyle fetholunacağını ve Hazreti Sultan Mehmet Fatih'in yüksek bir mertebe sahibi olduğunu haber vermiş. Haber verdiği gibi zuhur etmiş. Hem nakli sahih ile ferman etmiş. Hayber Kalesi'nin fethi Ali'nin eliyle olacaktır. Me'mun'un pek fevkini ikinci gün bir mucize-i nebevi olarak Hayber Kalesi'nin kapısını Hazreti Ali çekip kalkan gibi istimal ederek fethe muvaffak olduktan sonra kapıyı yere atmış. 8 kuvvetli adam o kapıyı yerden kaldıramamış. Bir rivayette 40 adam kaldıramamış. Hem nakli sahih ile Utbe Ebi bin Leheb hakkında, Ebu Leheb'in oğlu Utbe hakkında ferman etmiş ki Allah'ın bir iti onu yiyecek. Efendimiz Aleyhisselam bu kişi hakkında onu söylüyor. Allah'ın bir iti onu yiyecek. Utbe'nin akıbeti fecasını haber vermiş. Utbe'nin feci akıbetinin sonunu haber vermiş. Sonra Yemen tarafına giderken Utbe Yemen tarafına giderken bir arslan gelip onu yemiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hem bedduasını hem tasdikini tasdik etmiş. Bunun gibi daha bir sürü var. Kısa kesiyorum. Okumak isteyen ayrıntılı okuyabilir. Gaybten haber almasıyla ilgili çok güzel bir mantıkla delillendiriyor. Şimdi ey mülhidi bihuş, yani inkar eden kişi, Muhammed-i Arabi akıllı bir adam idi deyip geçme. Çünkü şu umuru gaybiye, gaybten haber verilmesi ne dair ihbarat-ı Sadık-ı Ahmediye Aleyhisselam iki şıktan hali değildir. Yani gaybten haber veriyor, iki şık var. İkisinden biri olması lazım. Ya diyeceksin ki o Zat-ı Kutsi'de Efendimiz Aleyhisselam'da öyle keskin bir nazar ve geniş bir deha var ki mazi ve mustakbeli, geçmiş ve geleceği ve umum dünyayı görür, bilir ve etrafı alem, alemin her tarafını ve şark ve garbı, doğu batıyı temaşa eder bir gözü ve geçmiş ve gelecek bütün zamanları keşfeder bir dehası vardır. Bu hal beşerde olamaz. Yani mümkün değil. Bu hal insanda olamaz. Eğer olsa Halık-ı alem tarafından verilmiş, yani alemleri yaratan Allah tarafından verilmiş bir harika, bir mevhibe, bir hediye olur. Bu ise tek başıyla bir mucize azamdır. İki seçenekten biri bu. Böyleyse zaten Allah'ın vermiş olduğu bir mucize. Diğer seçenek veyahut inanacaksın ki o zat-ı mübarek öyle bir zatın memuru ki, yani Efendimiz Aleyhisselam öyle bir zatın memuru ve şakirdidir ki her şey onun nazarında ve tasarrufundadır. Ve bütün kainat ve bütün zamanlar onun taht emrindedir. Defteri kebirinde her şey yazılıdır. İstediği zaman talebesine bildirir ve gösterir. Demek Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam üstad-ı ezelisinden ders alır, öyle ders verir. İki şık da Allah'ın Efendimiz Aleyhisselam'a bahşettiği mucizenin delilini yaptı. İki seçeneğe baktığımızda da Allah'ın görevlendirmiş olduğu bir peygamber olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Daha uzun halini okumak isteyenler 19. mektubu açıp okuyabilir. Allah'a emanet olun.